Merhaba sevgili öğrencim. Başarıyla geçirdiğimiz bu yılı kalbimizde sevgiyle, yüzümüzde gülücükle tamamladık. Birlikte olduğumuz sürece paylaşmayı, saygı duymayı, sevmeyi ve sabretmeyi başardın. Bunlar öğrendiğimiz çoğu bilgiden çok ama çok değerli. Hep değerlerle yaşa ve değerli bir insan ol. Sen saçlarına baharları tak. Gülüşün güneş, ellerin umut olsun geleceğe. Her adımını cesaret ve bilgiyle at. İnandığından daha cesur, göründüğünden daha güçlüsün. Bunu hiçbir zaman unutma. Önüne ne engel gelirse gelsin asla ama asla pes etme. Hata yapacaksın. Çünkü insanız. Önemli olan hatalarından ders almak ve bir daha tekrar etmemek. Ahlakından asla ama asla ödün verme. Sendeki güzelliklerin ortaya çıkmasını, bir tohumun bir ağaca dönüşmesini bekler gibi bekleyeceğim. Sen geleceğin bir yıldızısın ve benim gözümün nuru, ışığısın. Ne zaman kendini mutsuz ve değersiz hissedersen şunu düşün. Bana çok değer veren, beni çok seven bir öğretmenim vardı. Bendeki ışığı bir tek o gördü de ve ışığınla ayağa kalk. Seni çok seviyorum. Bunu asla unutma. Kendine iyi bak. Allah'a emanet ol.